Arkadaşlar bugün kedi evindeyiz. Bakın hatırlıyorsunuz şu yuvarlak kedi evi daha önce buradaydı. Yerlere kaldırım taşı yapıldı. Daha önce topraktı yerler. Şimdi çok iyi oldu. Aslanım gel buraya. Bu sevdirmeyi çok seviyor ama bugün ne oldu anlamadım. Kaçıyor. Kedi evine bakın, yuvarlak kedi evine. Yalnızca bu uyuyor içeride şu an. Dışarıdakilere bakalım. Burada uyuyor. Bunlar burada. Hepsinin karnı tok. Uyuyorlar. Eyvah. Gürültü oldu. Bu mav mav. Bakın bu oğlumuz da çok tüylüydü. Tüyleri artık birbirine dolaşmıştı. Tıraş edilmek zorunda kaldı. Hepsi hapşırıyor bugün. Ne oldu anlamadım. Gel. Gel aslanım gel. Gel. Bakın kuyruğundaki tüyü görüyor musunuz? Bundan daha uzun tüyleri vardı. Artık yumak yumak olmuştu. Dolaşmıştı birbirine. Ama ne oldu bugün size ya? Güneşten dolayı sanırsam. Güneşte uyuyorlar. Bu yüzden hapşırıyor olabilirler. Yakışıklı olmuş ama değil mi? <laughs> Tüyleri kesilince. <laughs> Tıraş oldu oğlum. Bunlar da burada uyuyorlar. Bu da koruma altına alınan anne kedimiz arkadaşlar. 4 tane yavrusu vardı. 3'ü öldü. Yalnızca bu kaldı. Bir parkın içindeydiler. Çocuklar anne kediyi çok rahatsız ettiler. Bir çalının arasında yavrularını doğurmuştu. Çocuklar değnek dürte dürte yavrularını öldürdüler. Sonradan fark ettik, buraya alındı. Şu iki yavru kedi de evlatlık verildi. Bunların ikisine de bakıyor. Tamam kızım, tamam. Diğerlerine bakalım. Diğer anne kedimize bakalım. Tamam. Geleceğim kızım, şimdi geleceğim. Diğer anne kedimiz de burada arkadaşlar.
Bebekleri burada. Bunun bebek sayısı çok oldu. 7 tane bebeği var. Tamam kızım. Bunlar da koruma altında arkadaşlar. Göz enfeksiyonları vardı. Hepsinin tedavisi yapıldı. Kedi evini görmenizi istedim arkadaşlar. Bizim tıraşlı oğlanla da biraz ilgilenelim. Tıraş olan kedimizin yanına gidelim. Onunla biraz ilgilenelim. Daha sonra bitirelim videoyu. Hadi annenizi emin size. Yatın hadi yatın. Bebeklerini götür kızım hadi. Hadi git. Git bebeklerini götür oraya hadi. Hadi. Hadi uyuyun, çıkmayın buradan. Geliyor hemen geliyor. Gönlümün efendisi geliyor. Aslan. <laughs> Olsun, yine de yakışıklı değil mi arkadaşlar? Tüyleri gitti ama yine de yakışıklı. Eğer ki tıraş edilmeseydi derisinde yaralar oluşuyordu arkadaşlar. Kabuk bağlamaya başlamıştı. Derisinde yaralar vardı. Tıraş edilince rahatladı. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Buraya bak buraya. Gel yanıma gel. Yanıma gel. Bu çok büyük bir kediydi arkadaşlar. Yani tüyleri varken aşırı büyüktü. Ama hepsi tüymüş. Tıraş olunca bu kadar kaldı. Küçücük oldu. Hepsini bir arada görün. Pis, pis, pis. Buraya bak. Buraya bak buraya. Pis, pis, pis. Gel sen yanıma gel. Gel. Uyuyacak, uyku saati. Direkt güneşe yatıyor. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bitirelim.